Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar inanılmaz bir video ile beraberim arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar ücretsiz mega kutular geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz dükkanlar arkadaşlar. Bakalım şöyle bir 20 tane falan açacağız. Sizler neler çıkardınız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoya başlamadan önce like atmayı ve yorumlara mük yazmayı unutmayın. Hemen şu hesabımıza başlıyoruz. Meg çıkabilir mi o zaman? Bir bakacağız. Meg çıkarsa çok güzel olur. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da bakalım. Ücretsiz kutumuzu açacağız. Ondan önce bir jeton katlayıcı. Şimdi ücretsiz kutu. Arkadaşlar Meg çıkar mı ya? Çok istiyorum. Haydi 5. Ah be. Devam edelim. Diğer hesaba doğru geçelim. Evet, bu hesabımızda da hemen yenilenmesini bekliyoruz. Bu arada gelen kutusuna bakalım. Şöyle bir genel kutusuna bakalım. Rozetimiz varmış. Aa, Surge'un rozetini verilmiş. Güzel. Dükkanımıza girdik. Hemen ücretsizimizi açıyoruz. Bastık. Bir yazdı. Ha, Buzz'ın güç puanı gelecek. Evet. Neyse, Buzz'ı 6 seviyeye ulaştıralım ilk baş. Bir şöyle bir reddedelim arkadaşımızı. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da bakalım. Mega kutumuzu açıyoruz. Bastık. Bir bastık ve 5. Ah be, 5 yazma be. 5 yazma be. Devam ediyoruz. Daha açılış yapacağım bir sürü hesap var arkadaşlar. Diğer hesaba doğru geçiyoruz. Arkadaşlar Meg'i çok istiyorum. Haydi bakalım. İnşallah Meg'i çıkartırız. Şöyle jeton katlayıcımızı bir alalım. Haydi Meg. Meg için bastık ve 5 yazdık yine. Yine olmadı. Şimdi diğer hesaba doğru geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu hesabımda bakalım. Mega kutumuzu açıyoruz. Özel teklif bastık ve gelmedi. Tamam, gelmesin. Şu jeton katlayıcımızı alalım. Şimdi diğer hesaba doğru geçelim. Evet, bu hesabımda da arkadaşlar haydi mega kutu. Haydi 6 yaz be. 6 dedik ama 5. Allah'ım niye vermiyor? Mega kutulardan arkadaşlar karakter çıkaramamaz olduk ya. Anlamıyorum. Şimdi diğer hesaba doğru geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da bakalım. Hemen mega kutumuzu açmadan ücretsiz kutumuz varmış. Hemen basalım. Şimdi mega kutudayız. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dükkanımızdaki mega kutuya bastık. Şimdi 5 yazdırdık yine be. Ve olmadı. Diğer hesaba doğru geçiyoruz. Evet, şimdi Meg ile ilgili inşallah Meg'i buluruz arkadaşlar. Bastık ve 5. Hala 5 yazıyor. İnanılmaz arkadaşlar. Hemen jeton katlayıcımızı da alalım. Şimdi arkadaşlar diğer hesaba doğru geçelim.
Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da bakalım. Mega kutumuzu açacağız yine. Şöyle bir ücretsiz küçük kutumuz varmış. Ondan bir şey çıkmadı. Şimdi mega kutudayız. Bastık ve 5. Arkadaşlar çıkmıyor. Çıkmıyordu. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da hadi bakalım mega kutularımızı açacağız. Mega kutumuzu. Kutular değil, kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Aa, ücretsiz kutumuz varmış. Aa, bastık. Bunda bir şey çıkmadı. Hemen şurada mega kutu. Bastık ve 5. İnanılmaz, vermedi. Arkadaşlar vermedi. Şimdi diğer hesaba doğru geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da hemen mega kutumuzu açacağız. Şimdi bastık. Haydi inşallah megadan 6 yazdırırız. Bastık 5. Tamam, olmadı. Olmadı, devam ediyoruz. Diğer hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da bakalım. Şöyle jeton katlayıcımızı alalım ilk baş. Şimdi mega kutudayız. Haydi inşallah mega kutudan güzel bir şey çıkmadı ya. Üf. Niye çıkmadı ya? Neyse, diğer hesaba geçelim. Bu hesabımızda da bakalım neler olacak. Hemen şuraya girdik. Şöyle jeton katlayıcımız varmış. Oranımız neymiş bir bakalım. 3'müş oranımız, düşükmüş. Ama bir Meg çıkarmamız yok mu arkadaşlar? Çok güzel olmaz mı be? Bastık ve 5. Allah'ım nasıl vermezsin. Şimdi diğer hesaba doğru geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da bakalım. Şöyle dükkana girdik. Hemen ücretsizimizi açalım ilk baş. Beleş kutumuzu açtık. Oranımız neymiş? %9, bence gayet iyi. Şimdi bir efsanevi Meg patlaması yok mu? Bastık. Of, yine 5 yazdı. Yine 5 yazdırdık arkadaşlar. Şimdi diğer hesaba doğru geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da hemen dükkanımıza girdik. Mega kutu, şu ücretsizimizi alalım. Mega kutu oranımız neymiş? 9'muş, gayet iyi bence. Şimdi mega kutuyu açıyoruz ücretsize. Bastık arkadaşlar. Bekleyelim şöyle biraz kendine gelsin oyun. Şöyle biraz dokun yağısı, biraz zıplasın mega. Bastık 6 arkadaşlar, gördünüz. Yani geleceğini çok iyi inandım arkadaşlar. Geliyor. Ne geliyor? Arkadaşlar Meg gelmesi yok mu? Gerçi Meg gelse hemen teklif öne geliyordu. Oyunun bug'ı olarak geçiyordu bu arkadaşlar. Bastık. B işte bu ya. Sevdiğim karakterlerden bir tanesi geldi arkadaşlar. B'yi çıkardık. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Hemen like atın. Kanala abone olun. Böyle videolar sürekli gelecek. Çok güzel bir karakter çıkardık en azından. Şimdi diğer hesabımıza doğru geçelim.
Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da bakalım dükkanımıza girdik. Mega kutumuz var, ücretsiz kutumuz var. Biraz önceki yaptığımızın aynısını mı yapsak? Şöyle biraz dinlenelim. Bakalım mega kutudan neler çıkacak. Şöyle biraz bekleyelim. Şöyle o karakterin içine sığmasını bekleyelim. <laughs> Şimdi bastık 5. Ah be, bunda 5 yazdırdık. Olsun. Güzel gidiyoruz bence. Şimdi arkadaşlar diğer hesabımıza doğru geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda şöyle savaşçıları göstereyim. 43 tane savaşçımız var. Efsanevi olarak 2 tane çıkmayan efsanevi var. Sandy ve Meg çıkmadı arkadaşlar. Ama diğerleri çıktı. Çok güzel bence hesabımız. Şöyle bir şimdi bastık. 2 yazdı. Ha, Albayraf'la şeyi varmış. Tamam, güzel. Şimdi bu hesaplara tam hakim değilim. Şimdi biraz bekleyelim hesabımızda. Şöyle bir bastım. 2 yazdı. Hayır be. Bunu da vermedi. Şimdi diğer hesabımıza doğru geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda şöyle bir bakalım. Hesabımızdaki oran kaçmış bir bakalım şöyle bir. 11 oranımız var. Gayet iyi bence. Şöyle bir baktığımız zaman da evet, çıkması gereken bir sürü efsanevimiz var. Hadi be. Şu Meg'i ver be. Şunu istiyoruz arkadaşlar. Bunu istiyoruz. Haydi bastık. Şimdi bekleyelim. Biraz bekleyelim. Şimdi bastım. 7 yazdı arkadaşlar. 7 yazdı. Arkadaşlar 7 yazdı. 7 yazdı. Gördünüz arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Arkadaşlar ne geliyor? Arkadaşlar efsanevi çıkacak bence. Bence efsanevi çıkacak. Squeak. Arkadaşlar gizemli çıktı. En kötü ihtimalle gizemli çıkacak. Meg çıkması yok mu? Bu kim? Meg! Arkadaşlar Meg'i çıkardım. Arkadaşlar Meg çıkardık. Arkadaşlar Meg'i çıkardık arkadaşlar. İşte böyle. Like atın, kanala abone olun. Meg'i çıkardık. İlk çıkaran kişilerden birisiyiz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ve arkadaşlar Meg'i çıkardık. 7 yazdırdık ve Meg çıktı arkadaşlar. İlk defa tanıyamadım zaten. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Meg'i çıkardık arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz arkadaşlar like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Efsanevi Meg'i çıkardık arkadaşlar. Bay bay.